Merhaba arkadaşlar, Forever Games'a hoş geldiniz. Ben Muhammed ve bugün kaldığımız yerden FIFA iki bin on beş Ultimate Team'e devam ediyoruz. Ee, bugün iyi güzel haberlerim var. Bildiğiniz gibi en sonki maçta serverlar kopmuştu yayın ve serverlar koptuğunda ben yenilgi verdi zannettim e, oyun bana. Ancak maç maç sayılmamış. E, görüyorsunuz orada üç maçımız daha kalmış ve o üç maçı üç maçı da kazanırsak veya iki maç kazanıp bir, bir kez berabere kalırsak ligden e, çıkmayı başaracağız. Yorumlarda sizden bir tane isteğim var. Eğer olur da ee, bu ligden e, çıkamazsak, yani ve bu ligden çıkamazsak ve bu ligde falan kalırsak bir sonraki lige direkt atlayayım. Yani ben video dışında oynayayım mı oynamayayım mı falan filan. Ee, bunu yorumlarda yazarsanız beni mutlu edersiniz. Ee, bunu daha de, daha detaylı bir şekilde videonun sonunda da size tekrar hatırlatacağım. Ee, gördüğünüz gibi en son e, altı iki kaybetmiş görüyoruz aşağıda Barcelona'ya karşı, yani Barcelona logolu adama karşı sonra iki iki beraber kalmışız ve üç sıfır Egypt'e karşı mı kazanmışım işte. Böyle böyle maçlarım falan falan olmuş. Fazla diyecek bir şeyim de yok. Ee, kadromu falan göstermek gerek. Her zaman gibi aynı kadrom var. Ben e, direkt maça ilerleyeyim ve maçta size geri döneyim. Ee, evet, rakibimizi buldu arkadaşlar. seksen bir takım gücü, yetmiş iki takım kimyası. Güzel takım. Ee, ancak kimyası düşük dediğim gibi, ama kimya da önemli. Tamam, her şey önemli de. Ya kimya düşük adamları da kaybedip kaybedip duruyorum. Vallahi yeter ya. Vallahi bıktım ya. Kimyam yüz, takımım gücü seksen. Hala maç kazanamıyorum.
Hello and welcome to this broadcast of FIFA Ultimate Team Season.
Şansımı bilmiyorum. Neyse. Bismillah diyerek maçımıza başlayalım.
Your Martin Tyler and Alan
Ee, güzel maç geçirelim. Maçımızı kazanalım. Çünkü cidden kazanmaya çok ihtiyacım var.
Well, their fans are happy. They're definitely not going to get relegated now.
Ee, hadi hareket çekmiş. Yine yine unuttum.
To get promoted, well, they can't points, I don't think.
Maçı, futbol unuttum, oyunu unuttum. Konuşamadım.
No, I mean, it uh, looks a long shot to get promoted, but you never know, they can turn things around.
Konuşmayı da unutmuşum. Alışmam lazım. Bu, ama kalecisinin forması aynı benim formamla ya. O değil de hiç şey, diğer formamla çıkmıyorum. Diğer formamla çıkmam lazım.
El Shaarawy.
Unuttum ben o formayı. Aa, yanlış tuş. Yanlış tuş. Dur. Allah rızası için dur. Dur. Dur.
In the goal, into the chance.
Dur. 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 Yanlış tuş. Hayır. Çıkar onu.
Goal! Fantastic header! It's an open goal, goal nonetheless.
Ya kaleci ya. Ya take yapman gereken ellerini kaldırman, hava, havayı kaldıracaksın ellerini. Adam kafasıyla attı o topu içeri ya. Yanında ya, yanında ya. Ya tamam, benim de hatam var tamam da yani. Yapma ya, yapma ya. Abi kalecimi hiç sevmiyorum ya.
Paul Pogba.
Harbi kaleci lazım bana.
Referee officiating properly here within the laws and smooth.
Belki bu videonun sonunda aklımda bir tane kaleci var. Onu, ne yaptım abi? Çok güzel. Hadi Walcott. Hadi Walcott. Süpersin.
Brilliant opening.
Süpersin.
To chance.
Süpersin.
Player gets in the way. He's made a great block.
Ah, ah kramp girdi ayağıma. Abi dur. Ah kramp. Abi ayağıma kramp girdi. Abi. Güzel geçti, tamam. Ya Walcott yapma ya. Nasıl atamazsın Walcott ya?
And he read their minds.
Sakın.
Brilliant defending in the circumstances.
Sakın ama sakın yapmayın. Kaybetmeye lüksümüz yok. Kaybetmeye lüksümüz yok. Hadi. Açtım, verdim.
That's very well read.
Geçmedi. Al onu.
That's a very good interception.
Süper. Değilsin. Hadi Balotelli.
Süpersin Balotelli. Balotelli. Balotelli.
Plenty of strength from the goalkeeper.
Nasıl kurtarıyorsun ya? Abi nasıl kurtarıyorsun ya? Yapmayın ya. Kurtarma ya. Ayıp ya, günah. Günah giriyorsunuz. Vur kap. Abi vuramadı. Hadi Fellaini. Hadi Fellaini. Çok güzel şut. Abi sıyırdı abi. Üst direği sıyırdı. Ver yukarı. Sturridge. Sturridge vurdu. Kurtar. <laughs>
Well, with the corner,
Bu maçı kazanacağım.
here they could
Bu maçı I need to win. Bu, <laughs> bu maçı I need to win nedir ya? Bu maçı kazanmalıyım. Vur kafayı. Aa, o adam bizdenmiş. Abi kalecisini çok benim adam zannediyorum ya. Hadi aşağıya. Öyle o kadar aşağı olmamıştı ama olsun. Süper. Yanlış. Yanlış değil aslında. Ne oluyor? Of ya. Abi o şekilde geçeceğimi hiç tahmin etmedim ya. Hadi beyler hadi. Kaçın. Wow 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 offside. Yok değil mi? Biliyordum zaten offside olmadığını. Vur kafayı.
You can see they're trying uh, ever harder.
Abi yapma, etme, etme bunu bana, yapma Balotelli ya. Yapma ya. Birazcık daha yana atsaydın.
Getting worse and worse.
Yani sol tarafa doğru.
They're just not relaxing at the key moment.
Abi kırk dördüncü dakika ya. Son dakika bir gol atarsam çok iyi olur benim için. Abi saçma sapan bir gol yedim ya.
One or two don't want to get themselves into the position to shoot.
Abi adam heh. Hadi. Supa su, Supangle. For fuck's sake. Atacak yukarı biliyorum. Hayır. Atacağım dedim son dakika, yiyeceğim demedim ya. Abi kalecimin üzerine attı topu. Kayb tutamıyor ya. Tutamıyor kalecim. Tutamıyor şu topları ya. Abi tam bir geri zekalı bir kalecim var ya. Tam bir geri zekalı abi. Kalecimin üstüne attı topu.
Possession in the midfield area.
Bitirme sakın. Sen de kaç. Hadi o oha ya abi yok ya. Abi hakem kırmızı kart ya.
Is an opportunity.
Onlara ne oldu orada ya?
See the free kick in an area like this, you might be in serious trouble.
Kırmızı kart hakem ya. Abi ben gole gidiyordum ya.
Difficulty for the ref here because that should be a
Abi sarı verdi. Geri zekalı. Şunları atamıyorum atamıyorum. Çok bastım sanki. Uf!
goalkeeper able to hang on with those gloves of his from that free kick.
Atamıyorum vallahi atamıyorum şu frikikleri ben ya.
And the referee has blown for half time.
Geri zekalı. Kalecimden nefret ediyorum. Hadi Fellaini. Abi Fellaini hadi. Tamam çok güzel. Oscar! Oscar!
Goalkeeper opting to hang on.
Abi çok güzel şuttu ya. Adama birine çarptı orada. Büyük ihtimal benim adama çarptı yine de. Kaçtı sanki o. De çok kötü pas. Olsun. Sturridge. Hocam çekiyor hocam ya.
Goalkeeper's ball.
Abi arkadan çekiyor ya. Tamam kalecim de o.
No danger for the goalkeeper.
What the fuck? Kırmızı kart. Kalecimin kafasına tekme attı lan, kırmızı kart.
Well, that's a yellow card.
Abi ben nasıl kazanayım şimdi bu maçı ya? Al işte. Dumbe'yi ben nasıl durdurayım ya? Oha kurtardı. What the fuck, kurtardı.
Out for a corner.
İnanamıyorum. Bunu da kurtar. Aa, abi inanamıyorum, ne oluyor? Hadi hadi. Kurtaramıyor ya, kurtaramıyor ya, kurtaramıyor şunu ya, kurtaramıyor ya. Bildiğin avuçlarının arasından böyle fit diye geçiyor ya, fit diye şöyle geçiyor ya.
Smoke weed every day.
Avuçlarına tüküreyim ben senin ya. Avuçlarından da geçmesi kafası geri zekalı. Hadi hadi koş koş Balotelli. Hadi Bal Balotelli. Of. Hadi Sturridge düzgün koş ya, düzgün koş, tamam. Hadi hayır hayır.
Okay, he's got a twenty fourteen
Abi rage quit atacağım ben ben. Şu oyunda rage quit atacağım. Yemin ediyorum rage quit atacağım ben şu oyunda ya.
Really enjoying it.
Abi son zamanlarda ben niye oynayamıyorum ya? Atamıyorum şu friklerden şunları abi, atamıyorum ya. Atılmıyor abi yani, atılmıyor. Vallahi at, atılmıyor şu ya, atılmıyor ya.
Breaking play here.
Dumyan attı üç şutun ikisi gol olmuş zaten. Ya ben bir süre ara verdim mi şu oyuna? Bir daha oynayamıyorum ya. Vallahi. Ya bir ara Türkiye'ye gittim işte. Ondan sonra oynamadım oyunu bir iki üç üç hafta falan. Ya sonra her şey bitti ya. Ver şöyle hadi. Oh laga bak. Hadi Sturridge. Penaltı.
Oscar.
Koş lütfen koş. Koş Balotelli. Hadi bir gol
It was at this moment that Nathan knew.
A chance to
He fucked up.
bari. Koş.
chance to really put his foot through the ball.
<laughs> Koş. Koş Sturridge hadi. Ha hurra. Ya bilmiyorum beyler ya. Ben nereye gidiyorum ben böyle valla. Bir de amacımız birinci klasmana ulaşmak yani yedinci klasmandan böyle saçmalıklar yaşıyorsak. Ya şuna bak ya. Ya şuna bak ya. Bir pas ata atmaktan aciz takımım ya. Bir pas atmaktan aciz takımım var ya. Ya orada bir dokunacaksın topa. Top yuvarlana yuvarlana gidecek. Ya bunu yapamıyorsan abi sen nasıl bir futbolcusun ya?
This is his day, isn't it?
Hah hah bak.
His shot.
Attığı pasa bak geri zekalı. Yok. Bu klasman bizim için lanetli.
Remaining in the match. Can he turn away from the challenge?
Şuna bak ya. Şuna bak ya geri zekalı. Hiçbir şey yok hakem. Hakem hiçbir şey yok.
Free kick. It's in a really threatening position too.
Hakem. Hocam hiçbir şey yok ya. Hocam hiçbir şey yok orada ya.
Free kick was awarded because of a challenge that the referee didn't like at all.
Hocam hiçbir şey yok bak. Lan Williams yedi.
He sent the culprit off, and now the free kick to come.
Hayır. Hocam hiçbir şey yoktu orada ya.
He was always struggling, had a couple of yards ground to make up, and it was the best chance.
Bak. yüzde yüz topa müdahale hakem.
No choice but to bend.
yüzde yüz hocam. Abi yüzde yüz topa müdahale var orada ya. Yani topa müdahale var orada.
Certainly not the goalkeeper on top of his game, but unfortunately for his...
Kabul etmiyorum. Şike. Şike kabul etmiyorum.
Koş hadi. Koş Balotelli hadi. Yay. Koş lan koş koş koş. Yay. Of of of, mükemmel bir gol kazanacağız. Hadi beyler hadi. Yapabiliriz be. Hadi beyler yaparsınız be. Süpersiniz.
Sturridge, Mister You will be made to pay quite often.
Gerizekalı. Mükemmel bir maç geçirdik beyler.
The case here.
Ve artık güzel bir kalecimiz var. Yani ne diyeyim? Bari bu işe yarasın. Ya işe yarasın. Lütfen. <laughs> Ya bu da işe yaramazsa yani. Bilmiyorum ne yapacağız. Ve ee, rakibimizi buldu. İnşallah güzel maç geçiririz. Ee, yani cidden bir maç kazanmam lazım. En azından bir berabere kalmam lazım ki şu klas, lanet olası klasmanda kalayım. Hem de böyle kötü oynamadım şu oyunu. Vallahi bu kadar kötü oynamadım ben ya. seksen bir takım gücü yüz kim ya nedir ya. Yapma bana bunu ya. Hadi beyler kazanmalıyız.
Hello and welcome to this broadcast of FIFA Ultimate Team Seasons.
Yani bu maçı da kazanamazsam zaten her şey bitmiş olacak benim için yani.
Defeat last time out. Can they bounce back again here?
Ya bilmiyorum, bu maçı kazanamazsam zaten bir tane daha maç kalacak.
Nice sunny conditions today.
O maçta kazanabileceğimi düşünmüyorum. Son maça bırakırsam özellikle.
So let's go straight to the ground. Your commentary team, Martin
Hadi. Yani maçı kazanmam lazım ki en azından yani ne bileyim. Ee, kendime geleyim.
Teams hate losing row, and that manner of that defeat. So a chance for them to put things right out here.
Hadi beyler. Hadi. Çok güzel. Çok güzel paslar. Mükemmel. Tamam, süpersiniz.
Chance wide to make some progress here.
Her şey plan. Her şey plan. Her şey plan.
He could lay it off important play.
Şurada uzaktan bir denerse ne olur? Çok güzel şut aslında ama atamadı ya. Atsaydı güzel şut olur. Hadi beyler şu, şu an gaza geldim. Bu maçı kazanmam lazım. Ben gaza gelince maçı kazanırım beyler. Bunu biliyorsunuz. Ve şu an gaza geldim. Şu an şu an gaza geldim. Evet. Yalnız adam da gaza gelmiş gibi geliyor. Yok lan, ne gaza gelmesi. Sen kimsin gaza geleceksin lan? Hadi tek başıma ne yapayım ben size şeyle. Oha, oha vallahi yaptım. Oha vallahi yapıyorum. Val. Oha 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 nasıl ne, ne oluyor? <laughs> Ben arapası bile basmadım orada, biliyor musunuz? Ben normal şu A'ya bastım. Şey oldu. Arapası gibi gitti. Ver şöyle. Çıkarma, süpersin Walcott. Açtım ortaya. Mükemmel bir orta. Değil. Aslında orta güzel de. Yani güzel, hoş, tamam da yani. Olmuyor kardeş, atamıyorum yani. Bir profesyonel FIFA oyuncusu bunları yapar yani. Mükemmel. Çok iyi. Mükemmel. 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 Mükemmel bir gol. Mükemmel bir gol. Of. Uf uf uf. Ne yatırdım be. Ne yatırdım be.
Balotelli
Abi.
knew exactly what he wanted to do with it.
Bildiğin pazara yolladım.
Look at the goal.
Oy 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 oy. Bu maçı kazanmamız lazım. Zıpla. Hayır. De Gea. De Gea.
Hayat öpücüğü. Adamsın be. Hadi De Gea. Süpersin De Gea be.
The goalkeeper's punch.
Süper, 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 süper. Abi çok kötü yakalandım ya. Süpersiniz be, süpersiniz be. Hadi. Hadi böyle devam, kazanmalıyız böyle. Çok güzel, çok güzel. Koş, devam et, devam et. Foul.
That's a free kick.
Tamam, güzel, güzel foul aldık. Ben buradan bir şut deneyeceğim. Atamayacağım biliyorum ama deneyeceğim. Şöyle. Oh. Oh, sektirdi, sektirdi, sektirdi. Gol. <laughs> Hepsi plan. Kesinlikle hepsi plan. Hepsinden planladım. E, matematiksel, matematiksel olarak aslında zaten böyle bir şey olması mantıklıydı. Yani çünkü oradan şut attıktan sonra o alan falso ile beraber e, kalecinin onu sektireceğini ben hesaplayarak ve beş kere beşin yirmi beş olduğunu da düşünerekten e, oradan e, kim kim gol attı oradan? Şul attı galiba. İşte o kişinin gol attığını atacağını düşünerekten
Look, the keeper makes a good save.
ne oluyor lan? Ne oluyor lan?
Daniel Sturridge.
Süpersin Sturridge. Sturridge şöyle bir vursa. Uf!
Shot really in the circumstance, and they've got it to the
Lan Oscar, tamam. Tamam Oscar. İşe yaradı.
now the possibility
Oscar güzel bir orta. Güzel bir orta. Balotelli yapma. Of, for fuck's sake. Tamam, güzel alan savunması derken topu bıraktı. Topu bıraktı. Hadi Walcott. Hadi kırk beşe. Oha, laga bak. Yapma. Hayır. Hayır yapma. Yapma.
Walcott.
İyi yapma. Yok mu? Hayır. Tamam tamam geç, geçti galiba. Oh my god. Oh my god. Oh my god. İlk yarı iki bir kapattık. Ee, bilmiyorum, değişik bir maç oldu. Çekişmeli bir maç olduğunu düşünüyorum. Ama cidden zorluyor arkadaş beni. Bayağı bir zorluyor. Zaten çok kötü oynuyorum son zamanlarda ve lag var şu an oyunda. Ya şu an F P S'm düşük değil. Ya internet lagı bu. Bu, bu server lagı. Yapmayın, anlaşmazlık yaşamayın. Yaşamayın. Şöyle aşağıya. Şöyle mükemmel. Nasıl kurtarıyor ya? Hadi Oscar. Hadi Oscar. Süper. Oscar. O fuck sake. Nope. Oha. Nasıl zıpladı lan hayvan? Hayır, hayır. Benteke yap. Oo, bir de ya. Şöyle. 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 Offside var mı bilmiyorum da. Varmış. Olsun. Olsun. Bir, bir gol bir gol daha lazım bana ya. Şu an bir gol daha atarsam bu maçı kazanacağım. Kazanmayı garantileyebilirim şu anda. Ama böyle garantileyemem. Böyle garantileyemem. Böyle garantileyemem. Böyle garantileyemem ya. Abi ne oluyor? Her şey bir anda oluyor. Hiçbir şey yapamıyorum ya. Ha Benteke çok hızlı abi. Ben ne yapayım Benteke'ye ya? Hayır. Abi. Süpersin. O kim görmedi ama süpersin.
See his situation, and on he goes.
Süper. Sü- o, a, Balotelli yere atsana kendini biraz ya.
Lucas.
At kendini biraz yere. Sa- şey yap, dinlen biraz. Yok artık. Yok artık.
Got to be. Might be needed again, the goalkeeper.
De you are my hero. You are my hero. I love you. I love you. Don't. Don't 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 don't. Yapma. Ah, abi yapmayın ya. Abi seksen beş dakikada gol yersem giderim burada, giderim vallahi giderim ya.
Corner. Screen.
Yememeliyim seksen beş dakikada gol. Şu an bu halde de bitsin maç, benim için sıkıntı değil. Kazanamıyorum şu maçları vallahi anlamıyorum ya. Hadi bu Balotelli koş. Şu an bir gol atarsak maç bizde, hadi. Balotelli, Balotelli geç şuraları, şuraları geç.
Uh,
Defansı geçemiyorsun sen Balotelli, niye çalım atamıyorsun sen ya? seksen dokuzuncu dakika. Sen atağa çıkma. Oh, bitti mi? Bitti mi? Oh, bitti.
Final whistle goes, end of the game. And the final score.
Berabere kaldık.
Good game it was, two two.
Oh yes be. Berabere kaldık be.
Door, so well played to them.
Ha? Ve klasmanda kalıyoruz.
So a season
Yay! Niye bu kadar seviniyorum anlamıyorum. Daha yedinci klasmandayız.
so near, but in the end, division next season.
<laughs> Bak mal gibi oynadım beyler. Vallahi çok kötü oynadım ya. Neyse arkadaşlar, e, siz, dediğim gibi size bir tane sorum olacak. E, videonun başında da anlattım ama ancak tam anlatamadım. Şu anda e, gördüğünüz gibi yedinci klasmana tekrar yedinci klasmana geri, geri döndük. Ve e, eğer siz de isterseniz e, ben video dışında yedinci klasmana atlayayım. E, yani yedinci klasmana atlamam, at, atlayayım ve direkt size bir sonraki videoda altıncı klasmanla geri döneyim ben size. Yani bir nevi klasmana atlamış gibi olalım ki zaman kaybetmeyelim boş boşuna. Hem e, zaten bu seriyi bildiğiniz gibi elimden geldiğince hızlı bitirmek istiyorum. E, yorumlarda bunu yazabilirsiniz. E, abi video dışında oyna veya videoda beraber bizimle oyna de, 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 diyebilirsiniz. Yani videoda beraber sizinle oynarsam daha çok video gelecek anlamına gelmez. Yani bunu düşünerek hiç yapmayın. Yani e, yani video dışında oynarsam yine video azalmayacak. Onu demeye çalışıyorum. Neyse, fazla uzatmama gerek yok. Dediğim gibi yorumlarda bunu e, bana sö- söylemeniz yeterli. Yorumlarda yazmayı unutmayın. Ve e, <clears throat> ve diye bir şey yok yani. Ve, ve niye dedim bilmiyorum. Ee, o zaman arkadaşlar bugünlük benden bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yine çok uzun oynadım her zaman gibi. Ee, bu hafta e, YouTuber'larla pes iki bin on beş gelecek. E, kadroyu bitirmek üzereyim. Bir hata olduğundan dolayı kadroyu tekrar başlamak zorunda kaldım. O yüzden e, biraz e, sıkıntı oldu. Normalde bugün çekecektim ancak o sıkıntı yüzünden çekemedim. Neyse. Ee, bugün benden bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videoyu beğendiyseniz e, ve daha fazla gelmek istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi ve yorumda belirtmeyi unutmayın. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize bakın ve hoşça kalın.